P K K terörüne karşı ilmi seferberlik ilan edilmeli. Son dönemlerde gerek Güneydoğu'da gerek bazı illerde P K K ve uzantıları tarafından tırmandırılan şiddete karşı milli bir teyakkuz gerektiği açık. Mevcut durum karşısında ne yapılması gerekir? bir. Güneydoğu'yu Türkiye'den ayırmak ve bölgede bağımsız komünist Kürdistan kurmak hedefinde olan P K K terörü milli bir meseledir. Cumhuriyet tarihinin en büyük komünist kalkışmasıyla karşı karşıya olduğumuz görülmektedir. Milli meselelerin çözümü siyasi hedeflerin üstünde yer alır. Milletimiz tüm partilerin ülkemizin birliği ve bütünlüğü için ortak hareket ettiğini görmek ister. Dolayısıyla bu milli meselenin çözümüne yönelik atılacak adımların hükümet ve muhalefetin bir araya gelerek Sayın Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarının da katılımıyla yapılacak bir toplantıyla belirlenmesi gerekir. iki. Güneydoğu'nun Türkiye'den koparılması halen birçok Amerikan ve Avrupa düşünce kuruluşlarında konuşulan yeni sınırlar, yeni haritalar üzerinden hesapları yapılan bir plandır. Söz konusu çevreler bu planı hayata geçirmek için P K K'yı son derece kullanışlı bir örgüt olarak görmektedir. Bu sebeple de örgüte dış destek devam etmekte, örgüt sözde özgürlük savaşçısı olarak lanse edilmekte ve B M terör listesinden çıkarılması için çalışmalar yürütülmektedir. üç. P K K Marksist, Leninist, Stalinist bir örgüttür. Elemanlarına bu ideolojinin eğitimini vermekte, silah kullanmayı öğretmeden önce komünizmi öğretmektedir. Gençlerin dağa çıkışını fikri propagandayla sağlamaktadır. Bu felsefi propaganda ve eğitim, terörün ve örgütün can damarıdır. Ne var ki Türkiye'nin on yıllardır devam eden terörle mücadelesinde mücadelenin en önemli safhası göz ardı edilmiş, terörü besleyen fikri zemini ortadan kaldırmaya yönelik kültürel bir faaliyet yapılmamıştır. dört. Yanlış da olsa ideali ve ülküsü olan bir yapılanmaya karşı kalıplaşmış siyasi söylemlerin ve demagojinin hiçbir etkisi olmaz. Siyasi adımlarla yol alındığı sanılsa da gerçekte hiçbir ilerleme olmaz. İlerleme ve değişim olmasının tek yolu karşıdaki gücün fikri yapısının değişmesi, zihinsel bir dönüşüm yaşamasıyla mümkündür. Beyni değişmedikten sonra örgüt ne silah bırakır ne eve döner. Zihin değişimi ise ancak eğitimle olur. İnancının çürüktüğünü net olarak görmesi, zihnindeki putların kırılması ve yerine doğru bilginin konulması gereklidir.
beş. P K K'nın ve diğer sol radikal örgütlerin gençlere yönelik fikri telkini aralıksız devam etmektedir. Buna karşılık gençliğimizin büyük kısmı siyasi olarak bilinçsiz yetişmektedir. Gençlerin birliğin ve bütünlüğün önemini kavrayan, büyük Türkiye idealine sahip, Türk İslam coğrafyasının sorunlarından haberdar ve bu sorunlara çözüm üretebilecek şuura sahip olması ancak eğitimle mümkündür. Devletimiz müfredata milli şuur dersi ekleyerek bilinçli gençler yetişmesini sağlamalıdır. altı. P K K başta olmak üzere Marksist, Leninist, Stalinist tüm örgütlerin sözde bilimsel dayanağı Darwinizm'dir. Okullarda gençlere kör tesadüflerin ürünü oldukları safsatası, tarihin evrimi aldatmacası okutulmaktadır. Okulda alınan atalarınız hayvanlardan türedi. İlkel komünal toplumlar vardı, daha sonra bu toplumlar evrimleştiler ve bugünkü hallerine ulaştılar. Eğitiminin üzerine komünist ideoloji bina etmek çok kolaydır. Örgütler gençlere yaklaştıklarında tarihin sözde evrimi içerisinde devrimin yeri olduğunu anlattıkları zaman gençlerin bu aldatmacaya verebilecek hiçbir cevapları yoktur. Çünkü okulda verilen eğitimde bu aldatmacayı desteklemektedir. Bu sebeple okullarda Darwinizm ve materyalizm, hatta komünizm, faşizm ve tüm akımlar öğretilmeli, ancak bununla birlikte mutlaka cevapları da gençlere anlatılmalıdır. yedi. Gençlerin eğitimi sadece Güneydoğu için değil, tüm bölgeler için aciliyetlidir. Sosyal medyada gençlerin bir kısmının kullandığı sevgiden uzak, öfkeli, nefret dolu, kavgacı, yüzeysel üslup önemli bir tehlikeye işaret etmektedir. Bu işareti görmezden gelmek, milli bir felakete zemin hazırlamak olur. Bir ülkenin temel ihtiyacı manevi kalkınmadır. Ekonomik kalkınma, yol, baraj, sanayi tesislerinin inşası, manevi inşayla birleşmezse o ülkenin güçlü olması mümkün değildir. sekiz. Bu durumu ortadan kaldırmak, gelenekselleşmiş din ve ahlak dersleriyle sağlanamaz. Öncelikli olan tahkiki, gerçek samimi imandır. Tahkiki imana vesile olacak en etkili yöntemse iman hakikatlerinin anlatılmasıdır. Flu, zihin karışıklığına sebep olan, hayatın akışıyla uyumsuz, ağır, içe kapalı bir üslup değil, somut delile dayalı, canlı, samimi, akılcı, gerçekçi bir üslup kullanılmalıdır.
dokuz. Güneydoğu'da böyle bir eğitim hem devlet eliyle hem de S T K'ların desteğiyle sağlanabilir. Hiçbir vakıf ve camiayı ayırt etmeden tüm imkanları bu eğitim için seferber etmek gereklidir. Türkiye'nin bölünmesi tehlikesi söz konusuyken gruplar, vakıflar, camialar, partiler arasındaki fikir ayrılıklarının bir önemi yoktur. Tüm bu ayrılıkları bir kenara koyup bölünmeye karşı ortak tavır alınmalıdır. on. Bölge halkına özgürlük vaat eden P K K, bunu yaparken bağnazların hurafelerini kendi lehine kullanmaktadır. Kadını yarım varlık olarak gören, modernliğe ve gençlerin neşesine karşı cahil, acımasız, gaddar, adalet ve hakkaniyet duygusu olmayan bağnazlık P K K'ya uygun bir zemin oluşturmaktadır. Dikkat edilirse P K K ve uzantıları sık sık kadınları özgürleştireceklerini, gençlere değer verdiklerini vurgulamaktadır. Oysa gerçek kadın özgürlüğü, eşitlik ve adalet ancak Kur'an ahlakının tam uygulanmasıyla sağlanır. P K K'nın elinden bu kozu almak da bağnazlığa karşı Kur'an ahlakının yayılmasını sağlamakla mümkündür. Kürt kardeşlerimiz yıllarca çok büyük acılar çektiler. Artık acıların sarılacağı, Güneydoğu'nun Paris gibi, Londra gibi olacağı günlerdeyiz. Türkiye'nin hep birlikte büyüyeceği, İttihat İslam'ın kurulacağı dönemdeyiz. Yıllarca iddia edilen Ergenekon'un akıl almaz zulümlerine maruz kalan kardeşlerimize şimdi de Marksist, Leninist, Stalinist, baskıcı, dayatmacı, gaddar, acımasız P K K tırnaklarını geçirmiş durumda. Kardeşlerimiz bir beladan kurtulmuşken onları yeni bir belanın içine atmak çok büyük vicdansızlık olur. Ne devletimiz ne milletimiz böyle bir vicdansızlığa göz yummaz.